Bu ülkede büyük hayaller için çarpan yürekler var. Yeni doğan her günle umuduna koşanlar var. Yüksek teknoloji, inovasyon ve Ar-Ge ile yeni hedefler belirliyor, yerli ve milli projelere heyecanla, aşkla devam ediyoruz. En büyük gücümüz bağışçılarımızın varlığı, bizlere verdiği sonsuz destekleri. Birlikte güçlenme, birlikte büyüme azmindeyiz. Hayalleri gerçek yapanların izinde bu başarı hepimizin, bu gurur Türkiye'nin. Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı.
Gelir kaynakları bizim 5 çeşit. Bunlardan en kutsalı milletimizin yapmış olduğu, halkımızın yapmış olduğu bağışlar. Biz bunu her zaman birinci sırada tutarız. Az olsun, fazla olsun. Ama bizim esas kaynaklarımız biliyorsun şirketlerimiz var. Şirketlerimizin kar payları. Bir de finans gelirlerimiz var bizim. Emlak gelirlerimiz var. Yine milletimize bağışlamış olduğu emlak. Bunların kira gelirleri var. İDEF'i biz yönetiyoruz. Milli Savunma Bakanlığı ev sahipliğinde 2 yılda bir, orada da çok ciddi bir gelirimiz var.
Oradan da bir gelirimiz var.
Biz bunları havuza atıyoruz. Havuzda bu paraların %80'ini biz direkt Milli Savunma Bakanlığı'nın bize vermiş olduğu projelerin finansmanını sağlıyoruz. Diyor ki Milli Savunma, daha doğrusu şöyle, biz Milli Savunma Bakanlığı'na bağlantı kuruyoruz. Diyor ki bu sene bizim tahmini gelirimiz şu kadar olacak. Bize proje verin, biz onların finansmanını sağlayalım sizlere. Gelen o projeleri biz alırız. Savunma Sanayi Destekleme Fonu'na o projelere kullanmak üzere vakfın gelirini aktarırız. Bu dönem için miktarını da veriyorum. Sadece projeye aktardığımız para, sermaye arttırma hariç 250 milyon lira 2020 yılında projelere destek sağladık. Bu sadece projelere. Biz ayrıca bazı şirketlerimize de sermaye artırımı yaparız. İşbir ve Aspilsan'a da ciddi miktarda ayrıca sermaye artırımı için de
Yatırım ve değerlerini artırmak için.
çok ciddi miktarda destek sağladık. Onu da paylaşmak istiyorum. İnşallah önümüzdeki yıllarda bu daha da artarak devam edecek. Çünkü halkla bir gönül bağı kurduk. Halk inanılmaz bir teveccüh var şu anda.
O gönül bağı biraz önce söylediğiniz kayıtlara tekrar geçsin diye söylüyorum. Bu siz devraldığınızda halkla yakınlaşma, halkla yeniden kaynaşma konusunda bir takım Yenilikler yaptığınızı söylediniz. Nasıl bir tepki gösterdi halk buna?
Şöyleydi, bizim vakfımızın daha önceki yöneticilerimiz hakikaten inanılmaz derecede güzel bir altyapı kurmuşlar. Yani Türkiye'de, dünyada böyle bir şey yok. Bir vakıf yok. Tüzel kişiliği var. Özel kişiliği, özel hukuk kurallarına tabi tüzel kişiliğine sahip bir vakıf. Daha çok halktan böyle yardım isteme türünde değil. Para istemek değil, yardım istemek değil, yardım kabul eden bir vakıf anlayışıyla gidilmiş. O nedenle millete fazla vakfı tanıtılmamış. Yani millet nasıl olsa bizi tanıyor demişler. Biz biraz daha dedik ki biz buyuz.
Doğru.
Ve bizim o dönemdeki şartlar da bizi halkla buluşturmaya zorlaştırdı. Özellikle Suriye'deki harekat, Kuzey Irak harekatları, terör varlığı, milletin silahlı kuvvetlerine karşı duymuş olduğu hassasiyeti biz biraz daha gündeme taşıdık. Ve inanılmaz derecede halkın bir teveccühüyle karşılaştık.
Nasıl bir oran değişti? Nakitte mesela
1'e 100 en azı nakitte.
en az 1'e 100, çok ciddi bir de. Bu nakdi kısmı anladığım kadarıyla.
Nakdi kısmında.
Peki bunun gayrimenkul ya da taşınmaz anlamında buna dahil değil.
Gayrimenkule de aynı. İkisi aynı. Yani bizim bağışlarımızın, emlak bağışlarımızın çoğu bağış yapan veya bağışlarımızın çoğu zengin kişiler değildir. Genellikle böyle son günlerinde elindeki varlığını veya emlakını bırakabilecek, güvenebilecek, daha sonra bu iyi değerlendirilebilecek yerler ararlar. İşte biz kendimizi tanıtınca bize yöneldi. Böyle dediğim gibi bağışlarımızdan biz mesela emlak bağışlarından çok çıplak bağış alırız. O şu demektir. Sağlığında o onun. Sahibi biziz fakat bütün gelirleri onun üzerine kalır. Vefat ettiği süre içerisinde otomatik olarak vakfa geçer.
Bu model de zaten insanları teşvik eden galiba.
Tabii yani şu anda sağlığında kendisi kullanır, kirasını alır, kendisi orada da kalabilir ama bize vermiştir. Sahibi biziz, tapusu bizde.
Çok güzel.
Yaklaşık da bu 800-900'e yakın da emlakımız var. Orijinal bir şey söylüyorum. İzmir'in en büyük marinası Levent Marina da vakfındır.
Bunu bilmiyordum.
Evet, bak en büyük gelirlerimiz, en büyük emlak gelirimiz de odur.
Çok güzel. Peki komutanım, şimdi vakıf buradan bir fayda elde etti. Kendisini millete doğru anlattığında milletin kendisine bol bol geri döndüğü konusunda sonuçta bir sonuç çıkardı burada. Bu önümüzdeki dönemde yeni tanıtım faaliyetlerimize, bağış faaliyetlerimize bu nasıl yansıyacak?
Şöyle yani yeniliklerimizden bir tanesi de ben özellikle her toplantıda bizim bölge temsilciliklerimiz var. Aynı burası gibi merkeze bağlı 3 tane bölge temsilcimiz var.
Her Türkiye'yi biz 4 bölgeye ayrılmışız. İstanbul bölgesi, Mersin ve İzmir bölgesi, merkezi de burası. Her konuşmamızda şunu gündeme getiririz. Biz halkın ayağına gideceğiz. Halkın ayağına gittiğimizde de eğer kabul edilirse evine <laughs> gireceğiz. Evinde de vakfı tanıtacağız. Nasıl tanıtıyoruz? Her gittiğimiz evde müsaade ederlerse tanıtım cihazlarımıza beraber gidiyoruz biz oraya. Neleri tanıtıyoruz? Hazırlamış çok güzel. Yani gerçeği de anlatan filmlerimiz var.
Bize burada biraz önce yaptığınız gibi ürünlerinizi anlatıyorsunuz.
Kamu spotlarımız var. Kamu spot ve buraya gelene de bizzat burada ben kendim yapıyorum ama her gittiğimiz evde bunu anlatınca döndükten sonra o bağışlarımızdan daha çok geri dönüşler oluyor. Bir de yapmış olduğumuz şeylerden bir tanesi şu. Diğer şeyleri karıştırmayayım ama halk parayla kimsenin burada çalışanın bağlantısı yok. Sıcak parayla temas yok. Bunu biz millete öğrettik. Hiçbir bağışı biz direkt almayız. Banka üzerinden alırız. Kesinlikle ve kesinlikle.
Kayıt dışı bir durum söz konusu olamaz.
Kesinlikle banka eğer parayla da yatırmak isterse temsilcimizi göndeririz. Yaşlıysa alıp götürürüz onu bankaya, bankada yatırırız. Bütün işlemlerimiz banka üzerine yapar. Para bankaya düştüğü anda yine burada geliştirmiş bir programımız var bizim. Otomatik olarak o para bize de düşer. Vakıfta da görürüz biz onu. Düşer düşmez yine yapmış olduğumuz bir programla SMS mesajı direkt düşer önüne. Paranızı aldık, çok teşekkür ederiz diye. En kısa süre içerisinde bu bağışçımıza bizzat buradan paranızı aldık, tekrar çok teşekkür ederiz diye, Allah sizlerden razı olsun diye bizzat görüşülür. Yani mesajdan başka da görüşülür.
Onore edilir.
Onore edilir ve en kısa süre içerisinde sizde olacağız derler. Biz her bağışın sonucunda ya bir teşekkür belgesi, ne kadar olursa olsun bağış miktarı, büyüdükçe de bronz, gümüş, altın madalya takdim ederiz. O takdimleri de bizzat PTT ile veya kargo ile değil, kendine sorarız. Gerekirse biz evine kadar gider, evinde teslim ederiz. Bunun sonucu olarak neler oldu? Bu ilk programı kurduğumuzda parasını yatırdık, tak diye bir SMS aldık. Aa, demek ki param doğru yerde. Peşinden de telefonla görünce daha da doğru yerde. Onun gerisinde de gidip madalyada teslim edilince tam güzel yerde verdim dedi ve bağışlar, aynı kişinin bağışı artarak devam etti. Örnek bir tanesi bize 100 lira yatırdı. Bu sistemden sonra 1 milyon lira yatırdı. Yani 1 milyon. Eski parayla 1 trilyon. En önemli yeniliklerimizden bir tanesi bu. Onun haricinde sosyal medyayı inanılmaz derecede kullandık. İşte yine profesyonel arkadaşlar vasıtasıyla Sosyal medyanın yanında mesela futbol sahalarında, lig maçlarında, 2. lig, 1. lig, Süper Lig maçlarında o pankartlarla çıktık.
Evet, pek çoğunda karşılaştık hepsini.
Türkiye'de ilk olmayan 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne pankart astık. Yani vakfın bu tabii hem bir güven oluşturdu hem tanıtmamıza çok büyük vesile oldu. Bugün bile şu anda buraya geldiniz. Bugün itibariyle 187 televizyona kamu spotunun yayınlanması için yazı yazdık. Büyükşehir belediyelerinin hepsine kendi outdoor TV'lerinde yayınlamak üzere billboardlarda yazılar yazdık. Bu sadece orada hızlı trenlerde, uçaklarda, otobüslerde, tramvaylarda, metrobüslerde ve bunlar ücretsiz yaptırıyoruz. Yaptırırken hem belediyelerden hem diğer kuruluşlardan da çok yakın ilgi görüyoruz. Mesela Ankara'nın en büyük billboardlarında, AVM'lerinde ücretsiz olarak biz bunları yayınlayabiliyoruz dönemsel. Bunun sonucu olarak da halkla bir gönül bağı, gönül köprüsü kuruldu. Bu gönül köprüsünü de sürdürmek için arkadaşlara beraber bir ekip işidir bu. 24 saat çalışılıyor burada. Burada mesai diye bir şey yok. Onu da paylaşmak istiyorum. İşi olan gelir, hiç kimseye bir şey denmez. Cumartesi, pazar gelinir, işi varsa yapar. Veyahut da alır buradan evden uzaktan çalışmayı hafta sonunda yapar. O sistemde kurduk yalnız buraya. Çalışmak isteyen müracaat eder. Cumartesi, pazar, tatil günleri de evden çalışmaya devam eder. Özellikle halkla direkt bağlantılı kurmuş olduğumuz basın halkla ilişkiler şubemiz var. Bütün personel istediği anda evden çalışmasına, tatilinde de devam eder. Çünkü aradığı zaman bağışçımız karşısına çıkmak zorunda. Böyle bir sistem kurduk. Biraz yoruyoruz onları ama onlar da severek yapıyorlar bunu. Gönülle yapıyorlar.
Komutanım, unutmamak lazım ki bugün yine ambargolarla boğuşuyoruz. Vakfın bu dönemde daha çok ön plana çıkacak insanların neden böyle bir vakfın varlığına ihtiyaç duyduğunu hatırlamasını gerektirecek sebepler var önümüzde.
Aynen öyle.
Sonuçta hepimizin bildiği genel bir artık hikaye de değil, bir efsane bence bu. Dünyanın bütün büyük güçleri bize hakkımız olan bir konuda ambargo koyduğunda, üstelik teknoloji bu kadar iyi değilken, savunma sektörümüz henüz daha çok başlangıç seviyesindeyken Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Güçlendirme Vakfı diye bir vakıf çıkıyor. Bugün gururumuz olan aselsan, tusaş, havelsan, roketsan, İşbir, Aspilsan gibi firmalarımızın kuruluşuna ön ayak oluyor, onlara sermaye yaratıyor, onlara vizyon sağlıyor.
Roket yani iş bir.
Bugün eğer biz şunu söylüyorsak, benim kanaatimce Türk savunma sanayi lig atlıyor. Artık kapılarını dünyaya açıyor. İşte yüksek teknoloji ürünlerini sadece kendisi değil, dost ve müttefik ülkelerin kullanımına sunuyor diyorsak aslında ben halktan gelen bu sizin çok kıymetle bahsettiğiniz 1'e 100 bağış oranının bu gelişmelerle önümüzdeki dönemde daha da artacağını değerlendiriyorum.
Ben de aynı fikirdeyim. Şimdi bizim bir avantajımız da şu. Ya düşünebiliyor musun? Vakfın başkanı Sayın Cumhurbaşkanımız. Diğer mütevelli üyelerimiz Cumhurbaşkanı Yardımcımız, Milli Savunma Bakanımız, Savunma Sanayi Başkanımız, Genelkurmay Başkanımız.
Savunma Sanayi Başkanımız,
Bir sene önce de yine yönetim kurulu oluşturdu. Özellikle daha hızlı şirketlerle bağlantı kuralım, kararlar çıksın diye yönetim kurulu oluşturdu. Onlar içinde Savunma Sanayi Başkanımız yine var. Kara Kuvvetleri Komutanımız var. Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterimiz var. Bu söylediklerime dikkat ederseniz bir bakan yardımcımız var.
Bakan yardımcımız var bildiğim kadarıyla.
Yine Türk Hava Kurumu Kayın Başkanımız var. Bunlar çok çok değerli büyük üst yöneticiler. Onlarla beraber çalışmak halkın gözünde de daha farklı renkler oluşturdu bunlar. Bunları da tanıtınca daha da farklı bir bakış tarzı oluştu. Ama tekrar üzerine basarak söylüyorum. En önemli şey burada aşkla, şevkle çalışma. Personel biz buna alıştırdık.
Güzel.
Samimi söylüyorum. Yani burada işi olan ben sabahleyin 8'e gelip akşam 5'te gideceğim diye mesai yok. İşi olan evden de çalışabiliyor. İşi olan gelip çalışabiliyor. Farklı bir bakış açısı oluşturduk. Ben tekrar söylüyorum. Benden önceki yöneticiler hakikaten çok güzel bir altyapı kurmuşlar. Biz sadece bakış tarzını biraz daha geliştirdik. Sosyal medyayı hala sadece sosyal mesela yoktu.
Telekomünikasyon şirketleri.
Onlarla çok yakın bağlantılar kurduk. Bağışla ilgili hiçbir bağlantımız yoktu. Onları ilgili makamlardan alıp yani habersiz bağış toplama kriterlerini ortaya koyduk ve bunları kullanmaya başladık. Ama şundan da emin olun, alınan paranın %80'i direkt projelere gidiyor. Yani bunu da nasıl yapıyoruz? Bağışlarımıza gittiğimiz zaman bak senin vermiş olduğun destek şuraya gidiyor. Milli Muharip Uçağı, Anka, Atak ve bunları da veriyoruz kendilerine.
Senin sayende bu uçak uçuyor ya da evet.
En güzel yerlerine koyuyorlar. Bir de bunun karşılığı olarak çok önemlidir. Manevi değeri çok yüksek olan belge veriyoruz. O belgede altın, gümüş ve bronzda da taltif ediyoruz onları. Evinin en güzel yerlerine koyuyorlar onları. Biz de çok mutlu oluyoruz. Ben baktıkça gururlanıyorum. Böyle gelişmelerimiz var ama önümüzdeki dönemlerde pandemiye rağmen biz hiç etkilenmedik hemen hemen. Yani pandemi şartlarına rağmen bağışlarımız artarak, katlanarak gitti. Eve gittiğim zaman ben normalde biliyorsunuz askerim, tüm genellikten emekli oldum. Ne yaptım diye eve gider hesap sorardım kendime. Şimdi daha farklı gidiyorum. Ya şimdi daha gönül rahatlığıyla gidiyorum. Daha rahat uyuyorum ama sorumluluğun çok da yükseldiğini de hissediyorum.
Burada bir de görev yapmak ayrıcalıktır. Ben arkadaşlar onu da herhalde aşıladık biraz. Burada kişilerin almış oldukları kendi bireysel menfaattan çok hakikaten şu anda vakfın menfaati, millet menfaatinin ön planda çıktığında paylaşmak istiyorum.
Komutanım, son bir soru sormak istiyorum size. Hiç çünkü iştiraklerden ve bağlı ortaklıklardan bahsetmedik. Bu çok önemli. Türkiye'nin sadece gururu değil, aynı zamanda güvencesi olan çok kıymetli şirketlerimiz, oluşumlarımız var. Bunlarla ilgili de bize kısa bir bilgi verir misiniz? Vakfın bunlarla ilgili, bu şirketlerimizle ilgili stratejisi nedir?
Yani şu anda biliyorsunuz vakıf bağlı ortaklıkları, direkt vakfın sahibi olduğu, yönetiminde vakıfa ait olan 6 tane şirketi var. Bu şirketlerden 4 tanesi bir kere dünya sıralamasına savunma sanayinde ilk yüzde. Bunlar şu andaki durumları da oldukça iyi. Bizim bir de ayrıca iştiraklerimiz var. Bu iştiraklerden de birkaç tane sayayım, dikkatinizi çekecektir. Mesela Koç'ta ortaklığımız var bizim deniz taşımacılığında. Mercedes'te ortaklığımız var kamyon ve binek otobüsünde. Yine Sabiha Gökçen'de ortaklığı var vakfın. Türk Tüpsan'la ortaklığı var. Bunun gibi de şirketlerimizin de şirketleri var. Bir de yurt dışında da 14 şirketimiz var. Sonuçta vakfın doğru ve dolaylı ilgilendiği 61 şirketi var. 61 şirkette ve bunlar da çoğu yerde amiral gemisi pozisyonunda. Bunun yanında 14 Teknokent'te 18 tane Ar-Ge merkezimiz var. Türkiye'deki Ar-Ge harcamalarında %72'si vakıf şirketlerince yapılıyor. Bu da inanılmaz derece bir farklı bir gösterge, farklı bir derece.
Çok önemli bir bilgi.
Burada çalışan personellerimiz yaklaşık 25 bin kişi gözükmekle beraber 7 bine yaklaşan alt yüklenicimiz var ekosistemimize dair. 7 bine yaklaşan. Bu çok. Yani kaç kapıya da açılıyor. Kaç eve destek sağlıyoruz.
Sadece güvenlik, ekonomi değil, aynı zamanda istihdam kaynağı.
Kaç KOBİ'ye, tabii istihdam olayı da var. Yani devlete de ayrıca ekonomik değer katıyoruz. Sadece bizim kar payları değil. Bunların vergileri, bilmem neleri, bu yönüyle de milli ekonomiye de destek sağlıyoruz.
Doğru vergileri var.
O kadar kapılara destek veriliyor. 7000 tane alt yüklenici demek bu çok farklı bir rakam.
Çok ciddi bir rakam.
İDEF, Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı. Biz şu anda övünerek, gururla söyleyebiliriz ki dünya sıralamasında ilk dörtteyiz. Aslında bu üçte olabilir, birde olabilir. Farklı kriterlere göre ben ortak kriterler bakımından dördüncü söylüyorum. Ama görüşme trafiği olarak karşılıklı heyetlerin görüşme trafiği değerlendirirse dünya birincisiyiz. Ama katılım, şirket katılımı olarak değerlendirdiğimizde de ilk dörtteyiz. Dünya sıralamasında ilk dörtteyiz.
2019'daki İDEF'te 1100 firma katıldı. Bu çok büyük başarı. 35 bin metrekare kapalı alanda biz bunu icra ettik. Öyle oldu ki şimdi artık İDEF'i Türkiye'de yapacak firma bulamıyoruz, organizatör şirket. Çünkü o kapalı alanı temin edecek bir veya iki tane var. Yani biz artık açtık.
Komutanım peki bu soru soruyu getirdi biraz. Vakıfın kendi bir fuar alanı tesis etmek gibi bir vizyonu var mı?
Birkaç kere gündeme getirdik. İlgili yönetim kurulu üyelerimizle paylaştık. Ben hala inanıyorum ki yakın gelecekte bu gündeme gelecek. Vakfın da işletebileceği bir fuar alanı olacaktır. Ama şu anda net olarak bu konuda bir ilerleme yok. Fakat düşünce çapında çalışmalar var diye söyleyebilirim. Söylediğim gibi bu sene fuar kurmak için, 2021 fuarını yapmak için 2020'de 250 şirketle biz bağlantı kurduk. Gelin sizler yapın. Bu elendi, elendi 2'ye kadar düştü. Oradan da bir tanesi şartlar sağladığı için onunla yapıyoruz. Yani 40 dönümlük kapalı alan olması lazım diye, çünkü çok büyüdük.
Evet.
Bunu sağlayacak şirket sayısı çok azdı. Ve bu bizimki dünya markası olması nedeniyle standta zaman zaman stand temininde zorluklar çekiyoruz. Örnekler vereyim. Mesela İDEF'i 2019'da yaptığımızda sadece 600 tane mihmandar görevlendirdik. O kadar büyük. Yaklaşık 2500 tane otel odası ayarlattırdık. Yani çapının büyüklüğünü paylaşmak istiyorum. Bu katılanların hepsine orada yemek hizmetlerini sağlandı, araç hizmetleri sağlandı. Öyle ki Türkiye çapında araç toplandı. O kadar araca ihtiyacımız oldu. Bu da vakfa duyulan güven, Türkiye'ye duyulan güvenden kaynaklandı diye değerlendiriyorum. Bu senede yapacağımız, inşallah pandemi şartları bizi etkilemeyecek, bir rekor kıracağımıza inanıyorum.
İnşallah.
Dört gözle de herkes bekliyor, biz de bekliyoruz. Bizim bir de İDEF'in iyi tarafı şu. Dünyada stand fiyatları çok pahalı.
Doğru.
Yani biz hemen hemen yarı fiyatına yapıyoruz.
Fuarcılık lüks biraz, evet.
Bizim KOBİ'lere, yani Türk KOBİ'lerinde inanılmaz derecede devletin vermiş olduğu bir teşvik var. Onun yanında biz de 300 lira, şu anda daha da belki de daha düşecek, 300 lira metrekaresiyle veriyoruz. Bu 540 dolardı daha önceden metrekaresi. 540 dolardı. Şimdi 300 liradan veriyoruz İDEF'te. Ayrıca vakfın kendi gelirinden tasarruf ederek, almayarak sağladığı bir imkanlardan bir tanesi. Bunu da burada belirtmek istiyorum.
Komutanım burada biraz da işin esprili bir tarafı var. İDEF'le vakıf arasında aslında bir paradoks var.
İDEF'i siz de söylediğiniz gibi normalde dünya lideri ya da dünyada ilk üç fuarı olarak görebiliriz. Normal şartlar altında yabancı katılımcıların teşviğini vesairesini artırdığımızda. Ama yabancı katılımcılar genellikle biliyorsunuz o ülkeye bir ürün satmak için, sistem satmak için fuarlara katılıyorlar. Vakıf bir yandan iştirakleriyle ve bağlı ortaklıklarıyla bizi dünyaya muhtaç olmaktan kurtarıyor. Ama öteki taraftan İDEF'te de sonuçta bu yabancılar artık Türkiye'ye daha fazla mal satamayacaklarını belki düşünerek
Çok katılıyorum.
katılımlarını düşürüyorlar.
Evet.
Aslında burada hani bir paradoks doğuyor ama bu bence çok bizi mutlu eden bir paradoks. Çünkü biz yeter ki kendimiz yapalım, yeter ki kimseye muhtaç olmayalım ve yeter ki de gerekirse onlar bizim fuarlarımıza gelmesinler ama biz yine de ticaretimizi sürdürelim.
Yani İDEF'te bir de şunu yaptık. Biz siz dediğinizde de katılıyorum. Mesela bir bölgeyi tamamıyla vakfın bağlı ortaklıklarıyla biz kapattık. Yani o odaya girmek için millet, yabancılar veya ciddi inanılmaz derecede oradan yer kapmak için de bir savaş var.
Evet, çok ciddi bir kalabalık vardı. İkinci salondu galiba.
Yani oraya bir inanılmaz derecede bir ağırlık hissettiriyoruz. Vakfın ağırlığını hissettiriyoruz. Dolaylı olarak da Türkiye'nin ağırlığını hissettiriyoruz. Diğer bölmelere göre, diğer salonlara göre oradaki karabalığı kim girse değer fark edebilir. O dediğiniz şeyi de kanıtlaması aslında çok önemli. Bizim burada gururla bahsedeceğimiz bir konu daha var. Özellikle gazilerimize, engellerimize, vakıf ve şirketlerimize beraber sponsorluk hizmeti de veriyoruz. Gururla paylaşacağım iki objeyi sizlere paylaşmak istiyorum. Avrupa Ampute Futbol A Milli Takımı 2017 Avrupa Şampiyonu.
Merakla takip ettim komutanım.
Evet, buradaki oynayan gençlerimizin çoğu şirketlerimize görev yapıyor. Evet, şu anda bunların çoğu bizim şirketlerde çalışıyor ve geri kalan bölümümüzde de biz sponsorluk desteğini sağladık. Diğerisi de büyük bir şanssızlık. Bu da dünya birincisi olacaktık ama dünya ikincisi olduk. Bu da dünya ikincisi. Orada özellikle oynayan arkadaşlarım bizzat burayı ziyaret ederek adlarla paylaşmış olduğu formamız. Bunlar da bizim yüz hakkımızdır. Niye tekrar söylüyorum? Eğer destek verilirse her şey yapılır. Bu millete bunun örneğini de burada görebiliyoruz. Gazilerimize, engellerimize vermiş olduğumuz desteğin karşılığı dünya birincisi, dünya ikincisi ve Avrupa birincisi, bunu da paylaşmak istedik.
Türk Silahlı Kuvvetleri bizim gücümüzdür, muhafızımızdır.
Vatanımızı koruyan yegane güçtür.
Türk Silahlı Kuvvetleri Vakfı'na bütün mal varlığımı bağışladım. Çünkü biliyorum ki vatan toprakları üzerinde bağımsız, hür, şeref ve namusumuzla yaşamamızı her şeyden önce Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin dünya çapında gelişmesine, bilimsel olarak ilerlemesine yol açan Türk Silahlı Kuvvetler Vakfı'na borçluyuz.
Ben askerimi çok seviyorum. Askerimin her zaman kuvvetli, güçlü olmasını istiyorum. Bunun için Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'na sürekli bağışlarımı yapıyorum ve yapmak istiyorum.
Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı, Türk savunma sanayinde öncü konumundaki Aselsan, tusaş, Roketsan, Havelsan, İşbir, Aspilsan şirketleriyle Türk Silahlı Kuvvetlerini desteklemeye devam etmektedir. Büyük Türk Milletinin Vakfı, Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı.